Vedat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi görmek bir şey.
Sağ olun. Siz Cengiz Bey'di değil mi?
Evet, isimciyiz. Ben Cemal Cemil Ustaların kardeşi oluyorum.
Çünkü ben buraya on beş sene önce geldim.
Gelmiş. Ben gene buradaydım, evet.
Kısmet bugüneymiş. Kaç kişi burada ser şey, e, yani aşağı yukarı kaç kişi yemek yiyebiliyor?
Şu anda kaç?
Aynı anda.
Aynı anda. Yani bir elli altmış kişi yiyebiliyor.
Her gün açık mısınız?
Her gün. Bir tek Ramazan'da bir ay kapalıyız.
O kadar. Onun dışında açıksınız.
Evet. Açıkız.
Peki gördüğüm kadarıyla odun kömürüyle kullan.
Odun kömürü, evet. Bizim özelliğimiz bu.
Sık şey, ne tip kömür? Meşe odunu.
Meşe, meşe odunlu, evet.
Öyle görüyorum ben de.
Meşe odunu, evet.
O zaman isterseniz biz Bursa kebabını beklerken Herse'ye bakalım.
Beklerken tabii, tabii ki buyurun.
Tamam. Herse çok iyi bir fikir bence.
Evet.
Çünkü dünyanın hiçbir yerinde patlıcan salatasına şey, dönerin o kendi suyunu ekliyorsunuz herhalde.
Yok. Bence döner yağı, döner yağı çok önemli. Onun tadını veren döner yağı, bol tereyağı.
Hı hı.
Bol tereyağı döküyoruz. Yani.
Tereyağı var ama dönerin kendi şeyi var bunda, et suyu var.
Tabii tadını veren, evet, aynen döner yağı.
Bence tereyağına gerek bile yok bu kadar yani benim kanımca.
Evet. Biraz da tadını değiştiriyor. Gerekiyor biraz.
Bence hiç gerek yok. Bence bunu şey denemek, sırf dönerim.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence öyle. Tabii şu anda patlıcanın iyi zamanı değil.
Değil.
Patlıcan biraz su gibi yani püre gibi.
Domates de mutlaka renk vermek için katılıyor domatesle.
Evet.
Közleme domates patlıcanla karıştırarak.
Katı. Bu şeyle hakikaten çok iyi gidiyor. Ee, Bursa kebabıyla çok çok güzel gidiyor.
Bursa kebabı. Evet. Yok.
Turşuya da baktım. Turşu herhalde dışarıdan alıyorsun.
Dışarıdan geliyor. Evet, dışarıdan geliyor.
Dışarıdan yok. Tamam. Şimdi kebabımız da geldi. Allah. Ben önce şöyle bir bakarım.
Hocam buyurun.
Şimdi bana biraz sumak koyalım.
Tabii.
Tamam. Yağ yakmamak çok mühim. <laughs> Hemen dökmek lazım.
Tam, tam, tam kıvamında. Tam kıvamında.
Dökmek lazım. Ha. Çok.
Yoksa yoksa pekala.
Birlikte yiyeceğiz yalnız bunu.
Siz başlayın buyurun. Siz başlayın buyurun.
Tamam, başlıyorum. on beş sene çok uzun zaman.
O zaman evet.
Ha, yani benim koku hafızam iyidir.
Evet.
Şey yaparım ama insan yanılabilir. Yani on beş senede.
Evet, mutlaka mutlaka.
Bana biraz farklı geldi bu şu anda on beş sene yediğimden. Aklımda kalan on beş sene önce pide aynıydı. Tereyağı ve et farklıydı. Et kuzu ağırlıklı gibi hatırlıyorum. Bu dana.
Yok, burada koyun da var. Koyun.
Ne kadar ama çok az koyun herhalde.
Yok yok, koyun fazla. Yüzde altmış beş, yüzde altmış altmış beş koyun.
Allah Allah. Ben daha çok dana ağırlıklı geldi.
Tabii ki.
Yok.
Bizde koyun ağırlıklı. Koyun yağlı
O zaman belki budu falan yani koyun farklı o zaman.
koyun.
Koyun çok daha böyle kekik kokulu, belki mevsimdendir.
Tek koktu, evet, mevsimde o da tabii o da var tabii ki.
Olabilir. Ama bu bana gerçekten tadı dana ağırlıklı. Tereyağı olmasa onda tek yediğiniz zaman o kuzu böyle damağınızda hakikaten o lezzet kalıyordu.
Hakikaten. Evet.
Köftesi güzel, şeyi de güzel, pidesi de çok güzel.
Güzel.
Şu kıtır fakat tereyağı da emmiş, aşırı değil, aynı, pide aynı.
Tabii. Aynı şekilde evet.
Peki şey, tereyağı da biraz farklı geldi. O sırada daha keçi hatırlıyorum tereyağı.
İşte mevsime değişiyor.
Bu daha.
Yani köylerde belki keçi oranı az olduğu için biraz yağ azalabiliyor keçi oranı. Ama yağcımız hep aynı.
O yüzden şu anda farklı bir tereyağı.
Yağcımız hep aynı. Değişmedi. Tabii o yıldan beri hep aynı yağ.
Aynı yağ kullanıyoruz.
Kasap, kasap da aynı yağ, aynı kasabımız.
Anladım, anladım.
Aynı.
Şeyine de gayet güzel marinasyon yapmış ustalı.
Evet.
Yani eminim marinasyon değiştirmemişsiniz. Tuzu yerinde kullanmışsınız. Herhalde soğan suyu kullanmışsınız.
Evet. Soğan suyu tabii ki. Azıcık piş, pişmesi için.
Kullanmışsınız. Tamam. Bunları kullanmışsınız. Etin kendi şeyi, belki o da besi olması, besi olmaması fark ediyor.
Vesaire. Evet.
Ette o e, on beş sene önceki, belki Türkiye değişiyor belki.
Evet.
Ama on beş sene önceki o raihayı, o şeyi gördüm. Hangi mevsim gelmiştim ben?
Yazın da o zaman.
Ha, daha belki kuzum daha, daha yağlı olduğu zaman.
Ya, yaz, yaz mevsimiydi. Temmuz, Temmuz, Ağustos başıydı. O, o, evet.
O zaman daha şey olabilir.
O zaman hava güne, günü güneşli o zaman.
Ama ya ustalığa hiçbir şey diyemem. Şeyi, yani kesimi olsun, pişirmesi olsun, kömür ateşinin verdiği raya olsun, etin marinasyonu, dinlenmesi, ince kesimi, pidesinin kalitesi, köftenin lezzeti, bunlar çok güzel.
Evet. Evet.
Çok şey.
Evet.
Ama ben biliyorsun düşündüğüm şey, şey yapıyorum.
Tabii ki rica ederim. Ne demek?
Ama yine gayet güzel gördüm. Bununla birlikte gayet harika.
Parça erse afiyet olsun. Afiyet.
Tereyağı keşke o keçi biraz daha ağırlıklı bulsanız.
Keçi yağısı işte biz yağ hazır oluyor. Bizde özel yapılıyor ya.
Öyle mi?
Mesela benim kayınpederimin abileri Kağbaşı'da, Kağbaşı'da mandıra var. Bu yağı tutturamıyorlar. Bana kaç kere yağ gönderdiler.
Tutturamam.
Tutmuyor bu yağ. Benim yağcılığı değişmiyor hiçbir zaman.
Anladım.
Yani sizin geldiğiniz yıllardaki aldığım yerle kasapta hep aynı. Değişen bir şey yok.
Aynen. Peki. Şöyle, çok teşekkür ederim ama yani çok güzel bir hatırayı canlandırdık.
Rica ederim. Peki.
O zaman bu çekimin de Cemal ve Cemil Beylerin e, anısına ithaf edelim isterseniz.
Tabii afiyet olsun sizin de. Ruhuna. Anı sıra. Anı sıra. Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun.